Evet, şimdi A R K M'de canlı işlem örneği. Bakın yukarıdaki kırmızı noktalar satış baskısının olacağını bize söylüyor. Birazdan oraya bir direnç bölgesi çizecek. Aşağıdaki standart M A C D'de bir kesişim var. O yüzden mumun kapanmasını görmemiz gerekiyor. R S I'da burada yetmiş değerinin altında kapatırsa ben buna short işlemi açacağım. Scalp mantığında yapacağız işlemleri. Kısa vurkaç şeklinde olacak. Bunu siz de göreceksiniz zaten. Sadece kısa bir örnek olacak sizlere. Mumun kapanmasını bekliyorum. Evet, mum onaylı bir şekilde kapandı. Şimdi biz buradan direkt short işlemi açıyoruz abi. Tekrar indikatör tarafından da izleyelim. Bakın buraya bir direnç hattı attı. Buranın üzerinde kapatırsa bizim için risk teşkil eder. Ama bu direnç hattının altında kalmaya devam ettiği sürece üst indikatörümüz de satı onaylarsa biz short'tan alacağımızı alırız. Hala beklemedeyim. <clears throat> Üst indikatör dediğim gibi satı verirse bu daha da güzel bir düşüş olacaktır. Buradaki destek bölgesine kadar bir geri çekilme sağlar. Bu destek bölgesine gelen geri çekilmedeki yüzdelik dilimi ortalama yüzde dörde tekabül ediyor. Biz şu bölgelerde işleme girdik. yüzde üç buçuk gibi bir kar bırakacak. Kaldıracım yüksek, scalp mantığıyla iş yaptığım için kar daha tatmin olacak. Bunu birlikte göreceğiz. Evet.
Scalp mantığı budur. Bu şekilde işlemler alabilirsiniz. Bu indikatörlerle bunları başarmak kolay. Sadece bekledim ve onayları aldım, gördünüz. Ardından işleme girdim. Şimdi buradan gelecek olan sat bizi daha da tatlı kâra götürür. Ama ben bunu riske etmek istemiyorum derseniz de kârınızı buradan alabilirsiniz. Sadece size kısa bir örnekti. Görüşmek üzere.